Merhaba arkadaşlar, ben Karo. Tekrardan yepyeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atıp abone olun ve arkadaşlarınıza paylaşın. Arkadaşlar bugün T5 açması için gereken her şeyi size anlatıyorum. Ya T5 açmadan neler dikkat etmemiz gerekiyor? T5 açması için gereken şeyler nelerdir? Hepsini teker teker bu videoda size anlatıyorum. Ama anlatmadan önce beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tabii ki bildirimleri açın ve kesinlikle videolarda yorum yazın. Çünkü yorum yazmalarınız aylık 4 kişiye mücevher tedariği veriyoruz. Rastgele yorumların arasında. Siz de belki bir tanesini olacaksınız. Arkadaşlar şimdi T5 açtık. Ya açması gereken şeyler nelerdir? Bildiğiniz gibi T5 çok pahalı bir maliyeti var. Yani maliyet derken hem hızlandırma hem kaynak hem de yıpratıcı bir şey. Bir hesaba T5 açması o kadar kolay değildir. İlk başında bunu size söyleyeyim. Maliyetlerden bahsedersek ilk olarak bir maliyet, yani şimdi siz T5 ile savaşırsınız. Ben özellikle kendime söylüyorum. 1 KVK 5 kıta ile 5 kıta T5 ile savaşıyorum arkadaşlar. Böyle bir şekilde 5 kıta ile savaşıyorum. Yani 5 komutanla böyle bir şekilde açık alana çıkıyorum ve dövüşüyorum. Bu dövüşün arasında 40 günlük KVK'da ben neredeyse 40 milyar bir kaynak harcıyorum. Yani neredeyse her kaynaktan 10 milyar, 8 milyar, 7 milyar. O yüzden kaynak en önemli şeylerden birisi. Çantanız dolu olmalı arkadaşlar. Yani çantanızda kaynak olmadığı sürece bir şey yapamazsınız. Veya hatta çanta değil, farm hesapları olmalı. Benim gibi 29 milyon, 30 milyon değil, 4 milyon, 5 milyonluk farm hesaplar sizi tatmin ediyor. Kaç tane gerekiyor? Ortalama eğer ki her günde mesela savaşta 2-3 saat savaşıyorsunuz günde, yani 4 tane 5 tane farm hesabı kesinlikle. Veya hatta artık geri kalanı yani kaynak satın alabiliyorsunuz ve herhangi bir şekilde paketlerde artık bunları siz yolları biliyorsunuz. Kaynak en önemli şeylerden birisi. İkincisi arkadaşlar gerçekten sabırdır. Yani ben bu oyunu Rise of Kingdoms'u başladım bugün. 3 gün sonra T5 açmak istiyorum. Böyle bir şey mümkün değildir. Mümkündür tabii ki ama 10.000 15.000 dolar bir para yatırmanız gerekiyor. Çünkü T5'i açması için arkadaşlar gereken araştırmalar, gereken binalar çok önemlidir. Size söylüyorum, ilk başında T5 açması için bu kestiriciler 4 tane var. Bir tanesi 25 olmalı. Tarladan bir tane 25 olmalı. Taştan bir tane 25 olmalı. Altın madenden bir tane 25 olmalı. Buradaki artık arkadaşlar ticaret merkezi 25. Yani buradaki gördüğünüz keşif kampı, kuşatma, bütün bu binalar hepsi birer tane 25 olmalı. Ve bundan da bitmiyor.
Yani her bir binayı 24 seviye 25 seviye çıkartması için arkadaşlar böyle bir şekilde burada diğerden ustanın şablonu var. Bir tanesi 2000 cevher. Yani bütün binalardan birer tane bahsedersek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 9, 10, 11 arkadaşlar 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane bina var. Buradan bir tane gözetme külesi 18 ve bir tane Hisar'ı de söyledik. 18 tane, yani toplam 36.000 cevher burada binaları sadece 25 seviyeye yapması için gerekiyor. Ve bununla bitmedi arkadaşlar. Yani T5'i açması için bunlardan harici burada en önemli şeylerden bir tanesi hisardır. Ve ondan daha fazlası tabii ki gözletme külesidir. Gözletme külesi daha yükseltmesi için ve hisar yükseltmesi için arkadaşlar bu tarz şeylere lazımdır bize. Yani sözleşme kitabı ve direnç oku. Direnç oku derken arkadaşlar bir tanesi 10 tane cevher. Bir tane sözleşme kitabı 10 tane cevher. Ama genel olarak yani sadece 24 seviye hisarı 25'e çevirmesi için, yükseltmesi için 5000 kitap istiyor. Yani 50.000 cevher. Toplam olarak Hisar'dan sadece 21 seviyeye 25 seviyeye toplam 160k bir cevher maliyeti olacak. Ve buradan da yine aynı şekilde gözletme külesi de olacak arkadaşlar. O yüzden T5 açması için çok fazla bir şekilde sabrediyorsunuz. Ve burada bunlara cevher vermek yerine arkadaşlar bunları kesiyorsunuz. Barbar kesiyorsunuz. Peki barbar kesmesi ne olacak arkadaşlar? Size böyle bir şey söyleyeyim. Barbar kesersek arkadaşlar burada yeni oyuncular tabii ki direnç oku veriyor arkadaşlar. Yani burada barbarları kesersek ara sıra direnç oku veriyor arkadaşlar ve bu çok önemlidir. Yani bana vermiyor çünkü benim direnç okum artık yani bir işe yaramıyor direnç oku benim için, ama bazen de yine de direnç oku burada 15 tane gördüğünüz gibi vermiştir. Veya hatta sözleşme kitabı barbar kaleleri kesmeniz gerekiyor. Aktif bir birlikte barbar kaleyi kesersen arkadaşlar burada tabii ki sözleşme kitabı veriyor. Veya hatta buradan yani böyle bir şekilde gördüğünüz gibi yani burada barbar kaleleri kesiliyorlar arkadaş. Her kestiğinde birer tane sözleşme kitabı alıyor. Veya iyi bir birlikte oynaması buradan yine de birlikten yani paketten çeken alan insanlar burada bunları yapabiliyor arkadaşlar. Peki bu ikisi 25 seviye oldu arkadaşlar. Oluyor mu? Yok. Eğer ki yani bu videodan burayı izliyorsunuz arkadaşlar, kesinlikle eğer ki bunları nasıl hızlı bir şekilde hisar ve gözletme külesi nasıl hızlı bir şekilde yükseltiyorsak yorum yazarsınız. Ben bununla ilgili en hızlı şekilde videosunu çekerim ve sizi çok rahat bir şekilde açıklamaya kavuşurum arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Peki binalar bitti. Bu iş bitti mi? Yok arkadaşlar. İş bitmedi. Daha asıl iş buradan başlıyor.
Yani burada T5'i açması için iki kısım araştırmamız var arkadaşlar. Ekonomik teknoloji ve asker teknolojisi. Ekonomi teknolojisi tabii ki bu kadar yer varken yani 400-500 gün hızlandırma en azından gidiyor arkadaşlar. Ve burada neredeyse bütün ekonomik her şey 10 olmalı. Ve bunların her şey 10 olması için bütün binalar 25 olması gerekiyor. Peki bundan bitti mi? Yok. Artık askerlik teknolojiye geliyoruz. Ve askerlik teknolojinden her şey 10 olmalıdır. Ta ki buraya kadar. Yani ta ki buraya kadar her şey 10 olmalıdır. Bundan sonrası artık hangi birimi açıyoruz? Örnek veriyorum. Süvari mi açıyorum? Süvarideki üzengi ve levha zırhı. Okçu mu açıyorum? Okçudaki tış üçlü ok veya geniş kalkan. Piyade mi? Woodset çeliği veya kalkan 10 olmalı. Bunlardan iki tanesi 10 olmalı. Yani savunma ve saldırıları tabii ki 10 olmalı. Bundan bitti mi? Yok arkadaşlar. Buradaki 3 tane müşterek birlik, sıhhiye bölge ve ordugah da 10 olmalı. Ve bundan harici buraya geliyoruz. Peki bunlar kolaydı? Yok arkadaşlar. Böyle bir şekilde düşünmeyin. Bunların her birisi 9'a kadar zaten 40 günlük hızlandırmalar, 50 günlük hızlandırmalar istiyor bunların hepsini 8'e 9'a çevirmesi. Ya hatta mesela 7'ye 8'e 40 gün, 30 gün, 25 gün istiyorlar yani bunlar. Bunların 9'u 10'u 75 gün, 75 gün, 75 gün. Tabii ki bunun eğer ki yani tapınağı aldıysa krallığınız bütün bufflar varsa. Yoksa 101 gün hızlandırma istiyor her 9'u 10'a çevirmesi için. Birlik yardımları ile beraber bunlar böyle bir şekilde oluyor. O yüzden arkadaşlar bunların hepsi 10 olması gerekiyor. Ve bunlar oldukça zaman istiyor. Yani bir günlük, 2 günlük, 3 günlük bir hızlandırma ile ya 500 günlük bir hızlandırma ile siz T5 açamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da size söylüyorum. Yani bu kadar kolay değildir arkadaşlar. Peki bunun kolay olma sebepleri ya yolları vardı. Tabii ki burada araştırmaları da kolay olma yerleri zaten arkadaşlar kral bufflar açıyor. Yani burada kayıp kral, kayıp tapınağı alırsınız. Tabii ki buradan bakın güç diye bir şey var. Burada sanayi devrimi var. Araştırma hızını 4 saatliğine %10 artırıyor. Sürekli buff. Buradan başka bir şey tepeden tırnağa inşa hızını 4 saatliğine %10 artırıyor. Bu buff'ları kullanıyorsunuz. Kral ne zaman bu buff'ları açarsa o zaman güç basacaksınız. Peki bitti mi? Yok. Buradaki arkadaşlar yani gıda üretimi birlik sağlığı görüyorsunuz burada buryonlardan. Ama bazıları mesela araştırma hızı var. Ya bazıları inşa hızı var arkadaşlar. Burada ben çok önemsemiyorum bunları ama burada mesela böyle inşa hızı, araştırma hızı %10 ya %15 var arkadaşlar. Bunları yersiniz. Kral buff'ı açıyor ve böyle bir şekilde oluyor. Tabii ki bir minik detay daha var. Bu minik detayı da size anlattığım için beğeni atmayı unutmayın ve abone de olun. Burada R4'lerden bir tanemiz var arkadaşlar. Bunu eğer ki R4 ile ya kralla çok iyi bir davranırsınız. Burada Kral size güvenirse buradaki bu unvan, danışman, bölge yönetimi, kaynak ayırma, etkinlik planlama, her şey kontrol altında. İnşa hızı %1, araştırma hızı %1. Bu araştırma hızlar ve inşa hızlar size %1'i bile o zamanlar çok çok önemlidir arkadaşlar. O yüzden bunları sakın ve sakın unutmayın ve bunları yapmanız gerekiyor. Peki diyelim bunlar hepsi bitti. T5 açtık, artık o zevki alıyoruz. Arkadaşlar T5 açmaktan sadece ziyade değildir. T5 açmaktan ziyade iyi bir kahraman ya komutan yapmaktır. Birçok kişi komutanlara ilgili, yani KVK 1'de, KVK 2'de, KVK 3'te herhangi bir şekilde fark etmez. Komutanlarla ilgili birçok yanlış yapıyor. Örnek veriyorum. Sezar full diyorlar. Örnek veriyorum. Cao Cao'ya kafa basıyor. V, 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 V. LC'de kafa basıyorlar. Bunlar yanlıştır. O yüzden iyi bir kombin seçmek her zaman önemlidir arkadaşlar. Süvari, piyade, okçu fark etmez. İsterseniz yorumlarda yazın. Bununla ilgili video çekiyorum. Peki komutanımız var. Bitti mi? Yok arkadaşlar. Yine de söylüyorum. Buradaki ekipmanlar da size T5 açması için gereken bir şeydir. Yani böyle kolay kolay ya ben T5 açtım ve artık her şeyimi yapabiliyorum diye bir dünya yoktur arkadaşlar. Gerçekten çok pahalıdır. T5'in üretimi bile pahalı. Yani bir T5 üretimi buradan arkadaşlar böyle bir şekilde ben size bu 5 dakikası da böyle bitiriyorum. Bakın 1 2K T4 600K kaynak, 600K gıda, 600K gıda, 600K odun, 40K altın istiyor. Ama 2K C, 2K T5 1 milyon 600 gıda, 1 milyon 600 odun, 800K bir kaynak istiyor. Onun daha fazlasıyla iyileştirmesi de bir o kadar pahalıdır arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir tane T5 ben piyade de öldürüyorum. Bir tane de T4 piyade de öldürüyorum. Şimdi buradaki aradaki farkı görün. Bir tane T5 ne kadar bir ücrete tekabül ediyor. Bunu da size gösteriyorum. Şimdi buradan arkadaşlar bunu böyle yapacağız, böyle yapacağız. Buradan böyle. Bir tane T5 288, 288, 144. Yani bu sadece bir tane T5'tir, tamam mı? Altını da yarısını istiyor. Ama buradaki yine aynı şekilde arkadaşlar bir tane T4 bakın 108, 108, 8 altın istiyor. Yani bu çok zordur. Ve özellikle de bu oyunda altın toplamak bir o kadar da zordur arkadaşlar. Yani eğer ki siz bir T5 açmak istiyorsunuz, kesinlikle ve kesinlikle bunları dinlemelisiniz ve bunları yapmalısınız. Arkadaşlar ben gereken her şeyi T5'leri açması için size söyledim. Paranız varsa rahat bir şekilde açıyorsunuz. Free to play'siniz, az para harcayarsınız. Tabii ki bunlara biraz daha dikkat etmelisiniz. Umarım bu videoda faydalı olmuş olabilir. Eğer ki faydalı olduysa bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tabii ki bildirimleri de açın arkadaşlar. Çünkü çekilişlerimiz sürekli devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.